Kaçma gel lan.
Yürü lan.
Babam yok.
Ne babası?
Anam öldürecekler ya çocuğu.
Neden? Neden medeni insanlar gibi konuşup anlaşamıyoruz?
Sen bir dur uşağım. Bir dur, ben sana medeniyeti göstereceğim. Bir dur ulan.
Baba, ikidir ayrı sokakta gezdiriyor bu bizi. Yürütüyor. Kurban olayım baba. Nereye kadar böyle koşturacağız ya?
Dur ha. Dur damağım şişti dur.
Ya Dursun baba. Yetmedi mi hala?
Baba deme lapa.
Tamam, ne diyeyim? Amca diyeyim, Dursun amca. Ya yorulmadı mı? Ben çok yoruldum. Ne zaman duracağız biz?
Seni bir yakalayalım. Duracağız.
Abla.
Emine. Murat. Ne yapıyorsunuz siz burada ya?
Babam asıl siz ne yapıyorsunuz ya?
Sen tutma bizi abla. Biz bu alçağın cezasını keseceğiz.
Oğlum saçma sapan konuşma. Çocuk musunuz siz?
Emine. Şimal'ı evleneceğim diye kandırıp da sonra aldatan adam bu ya. Ben bunu nasıl bırakayım?
Ha babam doğru diyorsun. Bırakma tabii peşini. Bırakma bunun.
Emine abla, gözünü seveyim bari sen yapma ya.
Sus be, abla deme bana. Vallahi koparırım senin o dilini.
Değil mi? Sorması ayıp olmasın da. Sen o motorda ne yapıyorsun?
Aa, kaçtı hep. Kaçtı vallahi, kaçırdınız elinizden.
Koş, koş. Koç yakala.
Emine Hanım, sana söylemem gereken bir şey var.
Ya Murat sırası mı şimdi?
Ama bir şey daha.
Sırası değil, haydi.
Hadi bakalım.
Hadi.
Emine abla. Emine abla. Bana yardım etmen lazım. Lütfen.
Onu önce altı yerken düşünecektin doktor.
Emine Hanım, benim de sana bir şey söylemem gerek.
Ay sen de Emine Hanım, Emine Hanım ya.
Kaçma ulan. Emine tut onu.
Emine abla çabuk öldürecekler beni.
Emine tut bunu. Nereye gidiyorsun sen? Emine. Kapat onu.
Dursun baba. Dur. Amca baba.
Lan! Emine! Ne yapıyorsun? Açın kapıyı. Anahtar çıkar aç burayı.
Ne oluyor lan?
Emine ne yapıyorsun sen?
Emine abla öldürecek bunlar beni.
Gerçi hakkında odur ya. Neyse işte.
Ya bir dinlesen beni Emine abla, bir dinlesen.
Bak hala bana abla diyor. Hala bana abla diyor. Bak vallahi bırakırım kapıyı.
Hayır, hayır aman ha, aman.
Emine, Emine ben sana bir şey demem gerek.
Sen kim köpeksin benim kardeşimi aldatıyorsun? Sen kimsin?
Ya abla tamam ne desen haklısın ama ben sonrasında çok pişman oldum. Ben var ya aslında Şimal'i ben var ya.
Tüh senin kalıbına. Girdin çıktın bir de evimize.
Emine beni bir dinlesen diyorum. Sana bir şey anlatmaya çalışıyorum burada.
Ulan öldüreceğim seni içeri girersem.
Abla aç kapıyı abla.
Oğlum açsana kapıyı.
Açamıyorum. Bunlar kapının arkasını tutuyorlar ha. Ben arka bahçeden dalan mı?
Bir akıl ettim, koş uşağım. Emine aç kıracağım kapıyı. Bana masraf çıkartmayın.
Ulan açın diyorum sana.
Ha böyle can derdine düşersin işte. Hepimizi aldattın sen ya. Hepimizi aldattın.
Yok, benim etrafım sarıldı. Bittim ben, öldüm. Bir şey yapın, bir şey söyleyin.
Çocuk gibi ağlayıp durma be.
Emine kapıyı kıracağım bak, masraf çıkacak diyorum sana.
Ben zaten var ya, babam için buradayım. O elini kana bulamasın diye. Yoksa senin umurunda değilsin benim.
Tamam da yani sonuçta yine bir şekilde bana yardım etmiş oluyorsun. Söyle ben onu yapayım, ne yapayım bir şey söyle.
Bilmiyorum Kenan, bilmiyorum.
Ya Emine ben de sana bir şey söylemeye çalışıyorum. Beni neden dinlemiyorsun?
Ne sırası mı şimdi?
Ya tam sırası şimdi. Birazdan Dursun amca içeri girecek. Bunu gebertirken arada ben de kaynayacağım. Sonra hiçbir şey söyleyemeyeceğim sana.
Kapıyı tut Murat, kapıyı tut.
Açın diyorum.
Hiçbir şey umurumda değil. Ne evli olman, ne çocuklarının olmaması. Bir tek umurumda olan sensin. Seninle birlikte olmak isterim.
Ne?
Emine abla, kapı. Kapı, kapı. Emine abla, kapı tutamıyorum Emine abla.
Hadi bakalım.
Kapı!
Lan! Yaktın şuranı. Gel buraya. Gel lan buraya.
Lan! Dursun amca, Dursun amca. İmdat!
Öldün oğlum sen öldün öldün.
Sen öldün ulan.
Sen ne dedin az önce?
Hiçbir şey umurumda değil dedim. Sırtındaki kamburu birlikte taşıyalım, beraber yüklenelim dedim. Eğer izin verirsen ben senden vazgeçmem derim. Ne dersin Emine? İzin verir misin?
Ay, hiçbir şey diyemedim. Diyemedim ama ay nasıl diyebilirim ki? Kız çok üzülecek. Kenan da üzülmüştü. Ama onunla bu hiçbir değil. Onunla bu hiçbir değil. Yani Civan evliymiş ama evli gibi de değilmiş de tam. Ben bunu niye duydum ya? Ben ne bileyim minibüsten geçinseydim 2 dakika bir şey olsa. Ben niye her şeyin içindeyim ya? Her olayın içindeyim. Duymamış gibi yapayım. Duymamış gibi yaparsam belki duymamış gibi olur. Öyle bir şey yapabilirim. Oha o ne be? Kenan mı?
Ne edeceğiz baba?
Bırakacağız aşağıya.
Yapmayın, yalvarırım yapmayın. İmdat!
Kafa üstü çakılsın diyorsun yani ha?
Ya biz bırakalım da o ne yapacağını kendi karar versin, kendi seçimi yani.
Dursun amca, ne yapıyorsunuz siz?
Aa, bununla duvarları siliyoruz. Kızım ne yapıyoruz? Cezasını kesiyoruz bu ahlaksızın.
Yapmasanız mı acaba? Yani bırak Allah'ından bulsun.
Kızım tövbe de Allah'a karıştırma bu işi. Biz kendi aramızda çözüyoruz ya.
Aslı! Aslı yardım et, öldürecek bunlar beni. Yardım et.
Hadi Emine. Bir şey söyle de.
Ben ne diyeyim ki Murat?
Evet de mesela.
Dursun amca gözünü seveyim bunun için elini kana bulama ya.
Aslı.
Dursun amcam da.
Aslı.
Evet Dursun Kana bulamaya değmez elini.
Ha biz bu uşağı unuttuk ya.
Hem yaşlı başlı adamsın.
Baba, babam yapma.
Kardeşimi aldatmak neymiş ben ona göstereceğim abla, sen karışma.
Ya Miraç abi Allah aşkına şey mi kaldı bunun? Geçti o olay, boş verin ha.
Evet, evet Aslı doğru söylüyor. Vallahi bak geçti bitti olay. Ben Şimal var ya artık benim kardeşim gibi, kardeşim öz kardeşim gibi.
Ulan nereye geçti gitti? Aylarca kızımı kandırmışsın. Bir de bizi kandırdın. Aslı'yla evleneceğim diye. Cezasız mı kalacak zannettin? At ulan şunu.
Dursun amca, Dursun amca. Bir dakika bir dinle ya. Bir son sözlerimi dinle en azından. Ben zaten acıların en büyüğünü çekiyorum, cezaların en büyüğünü çekiyorum. İnan bana. Ben Şimal gibi bir kızı kaybettim. O gitti Civan'la mutlu oldu. Ben belki ömrümün sonuna kadar yapayalnız kalacağım. Onu bir daha göremeyeceğim. Ya bundan daha büyük acı var mı? Bundan daha büyük çile var mı? Lütfen söyle ya.
Uşak doğru söylüyor ya. Ya bayağı da bir doğru söylüyorsun aslında.
Evet doğru. Ne diyorsun baba peki yani bunu buradan aşağı atarsak bu ölür ya.
Ölür mü diyorsun?
Hadi babam bırakın artık şu çocuğu ne olur hadi.
Hadi çek içeri çek çek.
Allah'ım sana geliyorum ha!
Ne oluyor ya?
Oğlum.
Ah bu doktor çok ağır.
Ne oluyor? İyi misiniz lan?
Eh yani baba. Çocuktan farksızsınız ha. Şu hale bak.
Kızım benimle ne alakası var ya? Ben birazcık çek dedim, iyice de bir çekmiş ha bu buçukluk.
Ben ne yaptım şimdi ya? Ben oradan çekince birden fırt dedi gitti.
Hayır neyse ki Murat oradaydı. Yoksa hastanelerde uğraşıp duracaktık şimdi. Kenan sen iyi misin?
İyiyim, iyiyim sağ olun. İyiyim de kardeş sen iyi misin?
Ben iyiyim. Bu böyle biraz önlem olsun diye yoksa.
Geçmiş olsun. İyi ki oradaydın ama biliyor musun? Yoksa çok kötü olacaktı.
Ben de onu merak ediyorum ya. Murat, sen niye oradaydın? Ya orada diyor ki niye buradaydın manasında. Hani siz ikiniz niye buradaydınız şeklinde. Bir de mesela sen motordaydın ya, senin motorun var. Sen niye motordaydın?
Şimdi Dursun amcacığım.
Ay tamam vallahi çok iyisiniz ya. İkiniz de hadi kalkın gidin. Misafirin kısası makbuldür. Hadi Kenan sen de. Hadi.
Hadi bakalım. Ay ay ay. Hadi görüşürüz Dursun amcacığım.
İnşallah.
Emine, bir şey demedin hala.
Şimdi sırası değil Murat.
Ne zamandır sırası?
Sonra.
Çok mu seviyorsun?
O zaman kapılardan da kovulsan asla vazgeçme. Sevginin kıymetini bil.
Emine abla, sen Murat abinin motoruna mı bindin gerçekten?
Kızım başlama sen de be. Aman. Ay oh be. Gittiler vallahi, bir azıcık kafamızı dinleyelim. Ne öyle sabahtan beri yaygara ya? Ne? Ne sırıtıyorsunuz be?
Yok ya, biz de babamla şey diyorduk ya hani yatak odası hani kız tarafı mı alır yoksa erkek tarafı mı olur, biz onu düşünüyoruz bize yani.
Yatak odasını kız tarafı alacağım. Bunun nesini tartışıyorsunuz?
Sana söylüyorum oğlum ya, kız tarafı alır. Madem kız tarafı alır, sen yarın bir yatak odalarına bak bakayım kaç paraymış öğrenelim onu.
Ama bak vallahi ayıp ediyorsunuz ha. Vallahi ayıp ediyorsunuz. Ya gülmesenize.
Benim bir fikrim var. Tabii. Motor da olabilir. Tabii yani. <laughs> İşte binerler, sonra da güzelce gezerler yani.
Güzel fikir. Ama şöyle bir şey var. Yatak odası takımının bir ağırlığı var yani.
Aslı. Miraç vallahi alacağım ayağımın altına ikinizi. Gidin başka biriyle eğlenin de. Ya gülmesenize. Baba, baba bari sen gülme. Ben var ya sen elini kana bulama diye kaçtım geldim peşinizden. Ama maskaranız olduk. Keşke gelmeseydim. De kıyamadım işte. <laughs> Ya ne olur gülmeyin ya. Vallahi gülmeyin ya. Size var ya. Aha, akşam yemek memek yok. Ne yaparsanız da yapın.